demek zaman yetişkinler bir yerde kaza geçirmiş, yaralı bir köpek gördüğünde veya hasta bir köpek gördüğünde sahipsiz olmak koşuluyla aşılarını, işte kuduzlu, gençlik aşılarını yapıp tekrar doğal ortamlarına salıyoruz. Yemiyorlar alınmasını istiyoruz diye. Köpekler sizin korktuğunuzu, korktuğunuzu hissettikleri an size daha çok havlarlar. Şey dedi. Çok da kalmadı. Bir dakika. Çekil bakalım. Bir tane daha olmak üzere Ne var Değil mi?